Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, artık Minecraft mobum bu olacak. Artık buna alışın. Evet, ilk başta ne yapıyoruz? Koyun kesiyoruz. Koyun bulduk. Bulursak bırakmayız. Şöyle şuraya düşmesin, başka ne olursa olsun. Hoppa, kestim. Şimdi öncelikle hemen koşup bir tane ağaç bulmamız lazım. Ama öyle bir şansım var ki ağaç en az 500 kilometre ötededir. Şimdi bu ağacı bulalım. O ne lan? Bir saniye, orada bir tane biyom var, o ne? Garip grup şeyler var, o ne? O ne, o ne, o ne? O ne lan? Bir saniye, oraya bir gidelim. Çok garip bir yermiş. Anlaşıldı komutanım, ben gidiyorum. Lav varmış da. Neyse, hiç kafaya takmadan ağaç arayacağız. Aha, bir tane ağaç. Hemen kıralım. Şimdi crafting table yapacağız. Şey yapacağız. Odun yapacağız. Kazma yapacağız. Taş eşyalar yapacağız. Yatak yapacağız. Başka ev yapacağız. Yani başka ne yapalım? Bu kadar. Başka da ne yaparsak yaparız yani. Şansımıza abla Allah belanı versin. Ama neyse. Hemen koy koy koy. Şunu al, bunu al. Hemen koy. Kazma yap. Kazma. Heh. Kazma yap. Crafting table'ı al. Abla bir yerinde dur ya. Hemen taş kaz. Taş kazma yaptığımıza göre kazma yap. Aman, taş yaptığımıza göre kazmamızı taş yapalım. Crafting table'ı kıralım. Ve maden arayalım. En önemlisi. Bir de lava düşüyormuşum. Ben buraya da güvenemedim. Lava düşeceğim kesin.
Nasıl girdiysek öyle çıkacağız. Bir sürü bir taş yapalım da taş kazmamız yedekten olsun. Bir sürü şey yapabilirim. Öyle böyle derken madende buluruz. Maden o kadar da önemli değil zaten. Bunu kırmayacağım. Şuradan devam edelim. Ne maden sevmek istemiyorum. Abla. Evet, gördüğünüz üzere benim şansım maksimum olduğu için hiçbir halta yaramadı. İlk önce şu odunlarla mı çıksam, taş daha değersiz. Yapacak bir şey yok, hem taş da fazla. Şuralarda kırıp çıkarız. Lan maden. Evet. Bana vurdu. Lan ölsene. Kemiği düşürdü. Hemen köpek mama oldu. Şaka ya. Oku düşürdü. Şerefsiz ok düşürdü. Şey düşürmedi. Yay düşürmedi. Şuradan. Canımız zaten az. Şunu yiyeyim de canım dursun. Aha. İnek. İnekten deri yaparız. Deriden de şey. Allah şimdi sanki bana bir de masum masum bana bakıyor. <clears throat> Allah. Hayır, suya girince neden böyle bir şey açılıyor? Sudan eşya falan toplamadık. Ne alaka yani? Ben orasını anlayamıyorum. Ay, ay, envanterimizde yemek varmış. Yedik şunları. İnek, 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 inek. İnek. Sen öldürmek zorundayım. Öl, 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 öl. Hoppa. Bunu da öldüreceğim. Gel buraya. Benim dengesizliğimi.
Ölsene. Evet, şimdi şu koyunu keselim. Şimdi yatak yapabiliriz. Ne çabuk yatak yaptım ya. Burada bir sürü koyun var. Tamam. Şimdi hemen bir yatak yapalım. Crafting table'ı koy. Yatağı yap. Aha. Vallahi yatak yaptım. Fırın da yapalım ev için. Şimdi ev için malzemeleri toplayalım. Hoppa. Malzemelerimiz ağaç. Hemen kıralım. Yani hızlı da olmaya ihtiyaç. Ben ne çabuk acıkıyorum ya. Adam saniye başı 2 tabak yiyor. Doymuşsundur inşallah. Doymuş. O iskeleti bulursam bir daha bu sefer direkt ben öbür dünyaya yollayacağım vallahi. Şerefsiz canımı yaraladı ya. Aha gene acıktım. Tavuk gel buraya. Kaçma, gel buraya gel. Gel seni öldüreceğim. Boşuna uğraşma, kaçamazsın. Küçüksün ama bak. Ben orada seni öldüremem miyim sence? Çok az doyurdu ya. Ben hala açım. Yine koyun. Yatağı yaptım, size ihtiyacım yok ama yemek için öldüreceğim. Yemeğe ihtiyacım var. Tamam mı? Gel lan buraya. Lan nereye kaçıyorsun? Al, al. Aha öldü. Oo, bir sürü et varmış. Kap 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 kap. Kap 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 kap. Al aç köpek, gözün doysun. Aa, 2 tane yavrusu varmış. <laughs> Kesinlikle bir şey yapmayacağım. Akşam oluyor, yatağa koyalım. Yatak nerede? Burada. Hop. Aa! Hadi çabuk akşam ol.
Hadi. Öleceğim şimdi. Aha yattım valla. Tamam, güzel bir sabah. Sabah olmuş, evet. Şimdi ağaç kıralım. Çünkü bizim eve ihtiyacımız var. Ev içinde ağaca. <clears throat> Ağaç içinde bir tane biyoma. Biyom içinde bilmiyorum. Oyuna ihtiyaç vardır. Aa, şunları kıralım. He. Tohum çıkarıyor ama neyse. Şarjmış. Dayan biraz daha hadi ya. Aha dayandı vallahi. Tamam, tam zamanda yetiştirdik. Şimdi karşıya gitmem lazım. Karşıda çok fazla ağaç var. Yüzerken de ağaç geliyor, Allah'ın belası. Gel lan, teke tek gel. Seni keserim bak. Lan boğuluyorum. Ben ne diyorum, nasıl hasar görüyorum ben. Çık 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 çık. Hiç seninle vs atamam vallahi, yürü git. Koyun. <clears throat> Seni nedenini bilmediğim şekilde öldüreceğim. Kaçtı ya. Aman kalsın, ne olacak. Şu kazmayla öldüreceğim artık. Taş kazmanın canı çok az oldu. Ha. Bir sürü deri çıkıyor. İyi. Şimdi ağaç kırmaya devam edelim. Ama koyun sen bekle. Seni de öldüreceğim birazdan. Ay bir an yatağı orada unuttuk sandım. Yoksa vallahi gider alırdım. Hiç uğraşamam. Zombi mombi var. Boğulmuş var. O var, bu var. Kaçmış koyunlar. Heh. Ama ben oraya geçmem bu arada. Orada mağara var zaten, canım azıcık bir şey. Mağara. Hı, maden desem daha doğru.
Ne yaptığımı sormayın. Ay, az kalsın ölüyordum. Aa, arı kovanı. Hemen kırıp arılardan kaçmalıyım. Kaç. Aa, saldırmıyorlar. Ama bir an saldıracak diye ödüm koptu. Sen hatırladın mı lan beni? Ha? Ne yaptım ben sana? Şunu da keselim. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Duydun mu? Hemen. Oo, 64 bir stek. Tamam. Şimdi bu bir siteyi nerede? Aa, burası çok güzel. Şöyle o kadar da abartacakları değil de. Şöyle bir şey. Çok yanlış şeyler oldu ama neyse. Ya ne ara 39 oldu? Bir stek ne kadar da hızlı bitti. Al şu kadar. Al gözün doysun aç köpek. İki blok. Bir kapı ama. Şurayı da kapatalım. 14 mü? Köy. Yeminle billahi köy. Abi benim şansım ne ya? Açım aç, bana yemek verin. Ha. Seni de öldüreceğim inek. Burada bir sürü inek var. Aman taş kazma da kırılsın, ne olacak. Bekleyin köylüler, sizin ekinlerinizi şey yapacağım. Saldıracağım ekinlerinize. Alalım. Atlayalım. Şimdi oy, demirci tam karşımda duruyor. İnanamıyorum. Hemen burayı soyacağım. Hadi bismillah. Aha. Vallahi çok güzel şeyler çıktı.
Tamam. Biraz şöyle şanslı olak ya. Hep şanssız mı olacak? Demir golemi, golem. Demir golemi de kılıçla keseriz. Selamun aleyküm. Şimdi hemen diğer köyleri soyalım. Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Şu golemi hemen blok çekeceğim. Burası olur mu? Oluyor, tamam. Siz golemsiz olacaksınız artık. Unutun o golemi. Onun demir niyetini kullanacağız. Öldürdüm. Hoppa. 4 tane demir çıktı, inanamıyorum. Ha, merhaba kaplumbağa. Merhaba koyun. Merhaba ekinler. Sizi almaya geldim. Hepsini de alacağım. Sana vermeyeceğim köylü, sen git. Sen fakir köpek olarak kalacaksın. Duydun mu beni? Bile bile yan. Sen ne takas yapıyorsun? Tamam. Hadi git. Enayi. Şimdi bu ekinlerin hepsini ben alacağım. Hehehe, enayi seni. Sana vereceğimi mi sandın ha? Vermem. Şu evden çok eminim. Şu ev zengin evine benziyor. Benim güvencimi boşa çıkarma, tamam mı? Böyle evlerde hep sandık olur. Ve İçinde gereksiz şeyler olur. Aha, sandık. Evet, <laughs> gördünüz mü işte gereksiz şeyler. Ama belki takas yapan köylü vardır. Şöyle patatesleri alalım. 40 tane. Şimdi inelim. Güzel güzel köyü soyalım. Burayı güzel soyduk. İyi karları var keltoşların. Bak şurayı ana olarak koyun he. Goleminizin ölüm hali ölüm. Enayiler size.
Birinde bir crafting table olsun da deriden zırh yapacağım. Derim yetiyor çünkü. Ve derim yeterse ben neden zırh yapayım? Ay. Düşeceğim yere ya. Şimdi çık çıkabiliyorsan buradan. Yapacak bir şey yok, bu yünleri koyacağız. Zaten kimle ben oynayacak ki? Ha, koyamıyorum. Abi bu nasıl şans ya? Resmen mahsur kaldım. Kurtaran yok mu? Aha. Çık. Ne? Banyo mu olacağım? Olamaz. Siz çık. Sen çık bakayım oradan. Orada ben uyuyacağım. Çık. E şöyle çek. Sen nasıl uyuyabildin sorabilir miyim? Ama ben niye arıyorum ki? Bir şey diyeceğim. Banyoda anne, banyoda. Banyoda. Heh. Gideyim. Tamam ya, güzel gidiyoruz. Baksana. Ana öyle keseler mi eklendi? Bir tane önüne. Ya bak çıkar mısın kardeşim? Kapıyı kapatmış, okey. Kapatmasaydı dövecektim onu. Günaydın köylüler. Sarı yatak alalım. Sarı olsun yatağımız. Köylülerin yatağını çaldım. Ha ha ha. <laughs> Şimdi şu karşı köye gidelim. Genellikle uzak evlerde arkadaşlar sandık oluyor. Burada sandık olmazsa burayı yıkacağım. <clears throat> Tadilat var, girmeyin arkadaşlar. Girmeyin bakın, tadilat var. <laughs> Çok önemli tadilatlar oluyor burada. Tamam, tadilatımız bitti, girebilirsiniz.
Ama şu tepede de köy var. Çekilin koyunlar. Sizi görüyorlar, sizi öldüreceğim. Kazmam kırıldı ya. Kaç tane şey var burada. Şu yukarıdaki köye gideceğim. Merhaba gerizekalı. Bir şey diyeceğim. Burada sandık vardı. Allah'ım inşallah güzel şeyler var. Tamam, yine iyi. Var mı bu arada? Yine iyi. Aha. Bir pantolonum kaldı. Çok güzel ilerledik. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun he? Seni aşağı atarım. Atacağım ben. Öldü mü? Ölmemiş. Ben de düştüm. Çıkamazsın, gidemezsin eve. Boşuna uğraşma, seni burada öldürürüm. Duydun mu? Duydun mu ha? Duydun mu? Şimdi şu eve tadilat yaparak gireyim. Ne var? Hiç şaşırmadım. Hiçbir şey yok. İşte bir tane köy var. Seni unuttum sanma, geliyorum. He, tadilat yaptın mı köy mü ora? Yok. Ben buraya hiç bakmadım. Lan evi tamir mi ettiler yoksa? Ama şerefsizler evi tamir etmiş. Ama ben gene yıkarım ki. <laughs> Ya kırıldı ya. Ha, ben şu eve tadilat yapmışım. Köylünün bana bakış bu arada. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun ha? Ne bakıyorsun? Seni burada öldüreyim mi? Ne istiyorsun? Ne bakıyorsun ha? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Gel buraya. Ne bakıyorsun sen? Ha? Ne bakıyorsun? Hayırdır? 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 Çıkışa gel. Çıkışa gel lan. Hayırdır? Hayırdır? Ha ha ha, enayi. Enayi, enayi, enayi. Ha ha ha. La. Ne bakıyorsun oğlum? Sen de boğulmuş ol. Bunun hikayesi başka, onun hikayesi başka kardeşim. Hii. Köye baskın atacak. Bak yine kurtardım ben sizi. Şerefsizler. Oyun hiç kasmıyor maşallah. Pu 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 pu.
İyi var, köyün denk gelmesi de bir şey. Hadi girin evinize. Evet. Oğlum ben ne kadar acıkmışım. 40 tane patatesim var. Niye yemeyeyim ki? Enayiler orada dururken. Beni doyurmuyor. Ha, doyuruyormuş. Ama çok az doyuruyor ya. Bunu yemeyeceğim. Çok az doyuruyor. Elma yiyeyim. İşte bayağı doyurdu. Et yiyeyim. Ne var ne yok sömürdüm herkese. Oğlum iki köylü aynı odadasınız. Haberiniz var mı? Bir şey olmadı. Az önce yeşil bir şeyler verdim. Kim buraya sahiplendi? Sen misin? İçeride mi? İçeride. Enayi. Bana güvenmeyeceksin oğlum. Gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun, gel buraya. Bütün köylüleri öldüreceğim burada, ben yaşayacağım oğlum. Şu anda benim sayemde yaşıyorsunuz. Buradaki demirciyi öldürdüm mü ben ya? Onların hepsini sömürmüşüm. Belki bir şeyler spamlanmıştır. Spamlanmamış. Şu evden birazcık şüpheliyim. Kesin burada bir şey yoktur. Ama gireceğim. Zaten girmişim. Ve delmişim. Ben bunları demir sanıyorum. Bir yaramaz gibi almıştım. Hiçbir halta yaramamıştı.